Evet, işsizliğe iki boyuttan bakmak lazım. Bir dünya geneli, bir Türkiye geneli. Yani ikisiyle de bakarsak daha doğru sonuç elde edebiliriz. Şimdi pandemi tabii ki ciddi bir işsizlik yarattı. Ee, hakikaten e, çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Yani iki bin yirminin başından beri zaten ekonomimizde çok rahat açılımlar olmamıştı. E, nitekim bir takım değişimler de yapılıyor. Ancak bunun üzerine o pandeminin gelmesi, iş yerlerinin kapanması, yasakların başlamasıyla sıkıntı daha da arttı. Çünkü ayaküstü iş yapanlar, palyatif ve geçici iş yapanlar, yani hızlı iş yapanlar, çabuk iş yapanların hepsi işsiz kaldı. Burada radikal çözüm olarak devlet kısa çalışma ödeneğini devreye sokmuştu. Bir çözüm de o. bin yedi yüz elli lirayla üç bin küsür lira arasında bir fiyatlamayla işverenleri rahatlatmak istediler. Ancak tabii bunlar geçici çözümler. Bu sıkıntı insanların maaşının düşmesine sebep oldu. Yani kısa çalışma ödeneğinden yararlananların da iki bin beş yüz üç bin lira asgari ücret alanlar bin yedi yüz elli lirayla geçinmek zorunda kaldı. Kirası var, diğer giderleri var ve artan fiyatlar var bu arada. Yani enflasyonist etkiyle de yüksek fiyatlamalar var. Malum hepimizin yaşadığı dolar kurunun yüksekliği, döviz kurlarının, dolar demeyelim adına da döviz kurlarının yüksekliği ve büyük sıkıntılar getirdi, fiyat artışları getirdi. Bu arada işsizlik de tetiklendi pandeminin etkisiyle. Son dönemde de yapılan o kısmi e, kısıtlamalar da biraz daha da arttırmış oldu. Ki nitekim e, lokantaların, aşevlerinin kapanması, o ayaküstü iş yapanlar, geçici de olsa çalışanların ekmek parasının kaybolmasına neden oldu. Hepsi bırakıyoruz, gidiyoruz, köye dönüyoruz söylemleri yaptılar. Bu rakam iki milyon kişi. E, Türkiye bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana ciddi bir işsizlikle uğraşıyor. Yani bizdeki rakam TÜİK'in verileriyle on üç nokta dörttür. Yani onun üzerinde bana göre, benim şahsıma göre, yani çift sayılı rakamlar her zaman sıkıntıdır ki biz yüzde sekiz, yüzde altı işsizliği gören bir ülkeyiz. O rakamları yaşadık, düşürdük işsizliği, istihdam artışı oldu. Şimdi iki açıdan baktığımız zaman bir dünya geneline bakalım, bir Türkiye'ye bakalım. Dünya genelinde de büyük bir işsizlik var. Amerika'da her hafta, Amerika Birleşik Devletleri'nde her hafta işsizlik maaşı başvuruları, ki genel endekstir, ekonomide ana bir değerlendirmedir, yaklaşık yedi yüz bin kişi. Yani yılda elli altmış milyon kişi işsizlik başvurusu yapacak demektir bu. Maaş başvurusu yapacaktır. Bir, ekonomik açıdan bunlara yüksek ödeme yapacaksınız. İşsizlik maaşı ödeyeceksiniz. İki, bu sayı arttıkça ekonominiz iyi değil demektir bunlar. Türkiye'de de aynı durum söz konusu. Şimdi nasıl hesaplanıyor bu veriler? Son dört hafta içinde Son üç ay içinde bir takım veriler alınıyor. İş kura müracaat etmiş olanlar, belirli bir iş kanalına müracaat etmiş olanların verileri değerlendiriliyor. Toplam çalışan sayısına bölünerek bir işsizlik oranı çıkarılıyor. Basit anlatmaya çalıştım. E, bu oran bizde on üç nokta dört. Ancak tabii ki benim hep söylediğim bir tabir vardır. Genç işsizlerin oranı çok yüksek. yüzde yirmi dört nokta altı gibi görünüyor. Ancak bu TÜİK'in verileriyle geliyor. Yani işe müracaat edenlerle e, endeksleme yapıyorlar. Müracaat etmeyenler ne olacak? Yani küskünler var. Dört defa işe müracaat etmiş. K P S S'ye gireceğim demiş. Ben başka alana yatırım yapacağım demiş. Başka işler yapacağım demiş. Ve işe müracaat etmemiş işsizler var. Bunların sayısı çok yüksek. Bu sayının hesaba katıldığı zaman işsizliğin yüzde yirmileri otuzları zorladığını görürsünüz. Ee, e, şeyi zorluyor. Yani siyasileri çok zorluyor. Çünkü insanlar geçinemiyoruz diye bağırıyorlar. Yani bugün siyasetin en çok uğraşacağı alanların başında ekonomikteki refah düzeyini toparlamak gelir. Ee, uğraşıyorlar. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. İşte kısa çalışma ödemi, vergi indirimi, hibeler, yardımlar, teşvikler bunlar geliyor. Bunlar destekliyor. Ancak bunlar istihdamı arttırmıyor. Bunlar geçici tedbirler olarak yer alıyor. Tabii ki kolay değil. Pandemi sürecini yönetmek bütün ülkeler için çok zor. Bakın kafeler kapandığı zaman Fransa ayağa kalktı. Halk sokağa döküldü kapatmayın diye. Bir taraf oturduğu yerde kapatın diyor, bir taraf kapatmayın diyor. Şimdi bunu yönetmek zorluğunu hepimiz biliyoruz. Ancak siyasetin başındaysanız, bu işi götüreceksiniz, bu işi iyi yönetmeniz gerekiyor. Halkın çünkü bu geçim endekslerini yukarı doğru taşımak sizin göreviniz. Çünkü insanlar geçinemediği zaman rahatsız olurlar. Bunlar sosyal sorunları getirir. Yani hani bir tabir vardır, tencere devrilirse sıkıntılar büyük olur. Devrilen çok oluyor. Maalesef ki tencereyi devirmemek gerektiğine inanıyorum. Ben burada hep kendimize de, ekonomistlere de, bütün bu işi idare eden bürokratlara da tümüne halkın geçim sorunlarıyla çok yakından ilgilenmelerini tavsiyesinde hep bulunmuşuzdur. Bugün faizlerin artışı, enflasyonun artışı, bu sıkıntılar yarın öbür gün yol, su, elektrik olarak bize dönüyor ve ciddi maliyetler geliyor. Bakın kış aylarına geldik. Geçim endekslerimizde zorlanıyoruz. Çarşı pazar pahalı. E, benzin fiyatından tutun, mazot fiyatından tutun, elektrik ve doğalgaz fiyatına kadar yükseliyor. Daha da zam yapılıyor. Çünkü geçenlerde elektriğe yüzde beş buçuk zam yapıldı. Vatandaşın cebinden çıkan para artıyor. Yani hani hep söylediğimiz bir şey vardır. Ee, acaba döviz kurları mı artıyor, Türk lirasının mı değeri düşüyor? Türk lirasının değeri düşüyor. Maalesef ki cebimizdeki para azaldıkça sıkıntı büyüyor. Bunun üzerine bir de pandeminin getirdiği işsizlik geliyorsa büyük sıkıntılar daha da ayyuka çıkmış oluyor. Çünkü geçinemeyen insanlar farklı şeyler yaratırlar. Evde huzur bozulur.
Huzurunuz bozulduğu zaman, huzurunuz bozulduğu zaman, ağzınızın tadı bozulduğu zaman, geçinemediğiniz zaman başka şeyler yapmaya başlarsınız. Mesela illegallik artıyor. Fiyatlarınız çok artarsa, işsizlik artarsa illegal durumlar artmaya başlıyor. İnsanlar bunu yapacak. E, aç insan bir yerlere e, sebep sonuç ilişkisine baktığınız zaman e, müracaat eder. Yanlış işler yapar. Legallikten çıkar, yasallıktan çıkar, gayri yasal işlere doğru gider insanlar. Bunu yaptırmamak lazım onlara. Burada tabii devletin çok radikal, acımasız tedbirler alması lazım. Kolay değil bir şeyleri halletmek. İşveren de sıkıntılı. Vergilerden sıkıntılı, artan maliyetlerden sıkıntılı. Döviz kurlarının yükseklerinden girdiği, girdileri arttığı için işveren de mal satamama sorunuyla baş başa kaldı. Fiyatları yükseliyor. Çünkü raftaki mala zam yaptıkça yapmak zorunda kalıyor maalesef ki. Karından vazgeçmiyor. E bunlar yarın öbür gün raftaki malların satılmamasını getirecek karşımıza. Bunları yaşayacağız. İki tane sorunu siz söylediniz. Hem ahlaki hem dolarla ilişkili, dövizle ilişkili. Bir, yüksek kar hevesi hiç bitmez. Örneğin şöyle vereyim. iki bin on sekizde, iki bin on sekizde kur fırtınası dediğimiz o süreçte doların yedi buçuk liralara doğru tırmanmasında ki fiyat artışları biz satamayacağız artık bunları bu şekilde ithal edilemeyeceğiz dendiğinde zam yapıldı. Dolar altı liraya geldi. Kimse o zamları geri almadı. Bu bir ahlak sorunu. Önce buradan bakın. Önce bir ahlaki sorunudur. Ticari ahlaksızlık derim ben buna. Bu yapılıyor. Bu devam ediyor. Bu hiç bitmez. İkincisi, evet niye dolara bağlı artış var? Çünkü sizin girdilerinizde imal ettiğiniz, ürettiğiniz yerlerdeki dış girdilerinizin oranı yüksekse bunu etkiler. Yapamazsınız. Yani bugün kimya ürünü üretiyorsunuz. Yani bugün deterjan veriyorsunuz. Yiyecekten vazgeçiyorum. Deterjan veriyorsunuz gibi şeyler yapıyorsunuz. Halkın direkt kullanıma sunduğunuz kağıt peçete dahil, tuvalet kağıdı dahil girdisi, ithal girdisi oldukça yüksek olan ürünlerdir. Bunların girdisi yükseldikçe, siz bunlara yüksek maliyetli paralar verdikçe bunların fiyatını artırmak zorundasınız. Satamazsınız. Satamayacağınız için de rafa bunu düşük fiyatta koyamazsınız. E, işletmelerin ayakta kalabilmesi için maliyetlerini kontrol etmeleri gerekiyor. Maalesef ki biz ithal girdisi, E, ithal maliyeti yüksek olan ülkelerin başında geliyoruz. Çünkü bizim, üzgünüm ki cari açığımız hala otuz milyar dolar civarında dönüyor. Yani bizim eksi otuz milyarda yine dövize ihtiyacımız var. Biz döviz aldıkça yukarıdan e, baskı farklı geliyor ve dolayısıyla bize maliyet olarak dönüyor ve yüksek maliyet olarak dönüyor. Bugün doğalgaz girdiniz, elektrik girdiniz, ürettiğiniz her üründeki dış girdi yüksekse ve bunların paraları o yabancı paralarla ödeniyorsa sizin bu fiyatları aşağı çekme olanağınız yok. Pandemiyi idare ederken bu alınan acımasız tedbirler de ekonomiyi vuruyor maalesef ki. Yani buradaki sıkıntımızın en büyük tarafı ekonomik rahatsızlık, sağlık rahatsızlığı. Evet, canımız kıymetli, kendimizi korumamız lazım.
Bu açıdan baktığınızda pandeminin ölüme götürdüğünü kimse inkar edemez. E ama devlet de diyor ki ben de ekonomiyi korumak zorundayım, esnafı da kollamak zorundayım. Şimdi her yeri kapatırsanız maalesef ki dönmüyor çarklar. Çarklar dönmediği zaman da eve ekmek götüremiyorsunuz. E bu arada hastalanıyoruz. Nasıl yapacağız? Maalesef ki Nisan ayının rakamlarını aştık. Yukarıya doğru gitti. Özellikle İstanbul'da büyük oranda pandemi bulaşması ve bulaşma sayılarında ölüm ve vefat sayı, şeyleri sayıları, hastane sayıları, ağır vaka sayıları çok ciddi artışta. Bunları engellemenin yolu çok radikal karar almaktan geçer. Bir tarafı feda edeceksiniz, mecbursunuz. Yani esnafın o sıkıntısını bağrınıza taş basıp evet biraz sıkıntı çekin kapatıyorum diyeceksiniz. Çok ciddi karar alacaksınız ve vatandaşın çok iyi bilinçlenmesi gerekiyor. Ben hala bilinçlenmedi kanaatindeyim. Çok açık ve net söylüyorum. Yani bundan ibret almayan hiçbir şeyden ibret almaz. Maalesef hala maskesiz ve kontrolsüz, hijyensiz, hala taziyelerde, ziyaretlerde bulunan insan kitlesi devam ediyor. Bu da artışa sebep veriyor. Bakın yaz aylarında niye kontrol altına alındı? İstanbul'dan çıktılar. E, büyük kentlerden gittiler, tatile gittiler, köylere gittiler kapalı olduğu için. Biraz daha geniş alanlara yayıldı insanlar. Pandemi biraz kontrol altına alınmış oldu. Onlar geri döndüler. O tatiller bitti, o yazlıklar bitti, geri dönmeye başlayınca, temas artınca, kalabalık sıklaşınca ve sıkıntı geldi. Şimdi bu aşmanın yolu e, çok radikal karar almaktan geçer. Mesela bakın Fransa'da, İngiltere'de, e, İspanya'da radikal kararlar, İtalya'da radikal kararlar alındı. Kapattılar. Kıyamet kopuyor. Halk sokağa döküldü. Yerleri açın, geçinemiyoruz, lokantaları açın dediler. Hükümet dedi ki ben yapmıyorum. Hiç kusura bakmayın. Bu sıkıntıları beraber üstleneceğiz. Beraber de yapılması gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuda geçen gün ona benzer bir beyanat verdi. Ee, daha sıkı tedbirler almak zorunda kalacağız dedi. Kalabiliriz demedi. Daha kalacağız dedi. Ve önümüzdeki bence daha sıkı tedbirler hazır olmamız gerekiyor. Bu arada tabii kendi yaşam koşullarımızı da oluşturmamız gerekiyor. Herkese tavsiyemiz şu. Bir ekonomist olarak da tasarruf tedbirlerine uysunlar. Tasarruf tedbirleri her konuda olmalı. Tüm, tümünde olmalı. Yani bugün cebimizdeki paranın kontrolünü çok iyi yapabilmeliyiz. Hocam cebimizde para yok diyenlerimiz çok, bunu dinleyenlerin olanı da korumalıyız, mevcutu muhafaza etmeliyiz. Bunu özellikle söylüyorum. Kendi tedbirlerimizi öncelikle almalıyız. Bugün suya da tasarrufla bakmalıyız. Ki kuraklık önümüzdeki dönemin en büyük sıkıntısı olarak gelecek. Gıdaya da öyle her yer kapanacak diye alıp koymamalıyız. Kendimizi kontrol edebilmeliyiz. Az ve öz yaşamayı öğrenmeliyiz açıkçası. Çünkü biz bunları yaşadık bir dönemde. Ben bin dokuz yüz yetmişlerde, yetmiş dörtlerde Kıbrıs Savaşı'nı, ambargoyu, mal kıtlığını, ürün bulamamayı yaşamış bir insanım. Neler çektiğimizi biliyoruz. Bir litre benzine muhtaçtık. Bir kahvemiz yoktu. E, tekrar olmasın diye halkın bunları tedbirle alması lazım. Kendine dikkat etmesi lazım, koruması gerekiyor.